Direkt çıkıyor. Aşığım sana yazmışlar. Ben de size. Yılbaşında var ya yılbaşı.
Mümin teşekkür ederim.
Milli piyangoya girecek. Kime çıkarsan.
Ay, bu kadar.
Aklını kaybettin.
Yukarılarda uçma Süleyman.
Aklını kaybettin sen.
Yukarılarda uçma bu kadar Süleyman.
Emin bir şarkı patlat gelsin. Denge horak.
Çend gotinim hele şiranam şere
Aynen pusu var canlar.
Eğer inşallah.
Bila dehmer bende jiboy siyate
Şivo siyah zila, e, zana.
Bila dehmer bende jiboy siyate.
Herkes diyor bütün biletleri alırım. Yok bir tane zanaya veririz. Belki ona çıkar. Ciao bella ciao bella ciao bella ciao ciao. Sübeki zubu. Pür hoşe. Aynen pür hoş.
Özgüresi geldi arkadaşlar.
Cahil görevi geliyor canlar. Sizden ricam üç kat. Az hayran. Bu villeri alıp giderim. Gözlerinizden öperim.
üç x geldi canlar. <laughs> Bu tamamlayamaz bunu hayatta. Ben de tamamlayamam. Ben bir ihtimal tamamlayabilirim ama Süleyman asla tamamlayamaz.
Biz tamamlasak peki?
La sen tamamla, ben de senden özür diliyorum. Hadi.
Kişinin oho özür dileyecekmiş. Ver ver hesabıma giriş yapayım. Ver telefonu ver. Ver.
Tamamlayamazsan sen özür dileyeceksin.
Yok. Sen niye tamamlamazsın? Ben özür özür falan dilemiyorum. Canlar izin vermeyin gözlerinizden öpün. İzin vermeyin. Sen de tamamlamadın Zana.
Hadi birbirimizden özür dileyelim. İlk önce sen dile.
Sen.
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 Tamam, aynı anda.
Tamam. Seni gidi seni.
Gel. Gel gel. Gel Süleyman.
<laughs>
E sen yapmıyorsun valla.
Yemin ederim sen yap ben de yaparım.
Tamam. Başı sen getir, sonu ben.
Özür.
Hayır, bir saniye. Ben başı getireyim, sen sonu.
Tamam.
Özür.
Lü. <laughs> Özürlü. <laughs>
Lü dedim değil mi? Sün. Hadi. Bak özür dedim.
Sensin.
Sen lü dedin. Ben de sün dedim. Birleştir.
Özürlüsün. Sen.
<laughs> Sen. Sen.
Sana bir şey diyeyim mi?
Söyleme, içinde kalsın.
Yok, zaten söylemeyeceğim. Öyle seni heyecana katıyorum yine.
Hmm, çok heyecanlandım.
Bak.
Bak bak.